Herkese merhaba. Bugün evde çok kolay, hızlı, pratik bir şekilde sokak simidini yaptık. Gördüğünüz gibi e, dışı çıtır, içi de yumuşacık oldu. Şu an e, fırınımdan da yeni çıkarttım. Hepsini şöyle göstermek istiyorum. Çok da sıcak. E, videonun sonunda bir tanesini şöyle bölmüştüm. Sizin için de böleyim. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dumanı da üstünde. Dışı çıtır, içi de yumuşacık oldu. Adım adım ilerlerseniz, aşama aşama izlerseniz arkadaşlar evinizde böyle lezzetli sokak simidi yapabileceksiniz. Beğenmeyi de unutmayın. Hadi başlayalım. Sokak simidimiz için malzemelerimizi de borcamımıza alıyoruz. Önce bir paket mayayı borcamımızın içerisine alıyoruz. Bir yemek kaşığı da toz şekeri ilave ediyoruz. Yarım litre de su içerisine koyuyorum. Hem mayamız da önceden aktif olmuş olacak. Şimdi mayayı aktifleştirmek için çırpıcı yardımıyla da çırpıyoruz iyice. Şeker iyice eriyene kadar arkadaşlar çırpıyoruz bunu. Şimdi bir buçuk tatlı kaşığı da tuzu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağımı ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tereyağımı ilave ettim. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Yine çırpıyoruz. Şimdi unumuzu ilave etmeye geldi sıra. Bir kilo unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Bir yandan da karıştırıyoruz. Orta sertten birazcık daha sert bir hamur elde edeceğiz çünkü. Kalan unumuzu da ilave ediyoruz şu anda. Şimdi hamurumuz biraz yumuşak oldu. Un ilavesi yapıyorum. Şimdi bir su bardağı koydum. Gene yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu iyice yoğurduk arkadaşlar. Ee, orta sert bir hamur elde ettik. Gördüğünüz gibi kıvamı da bu şekilde. Bakın kıvamını da gösteriyoruz. Bu bizim için ideal. Şimdi biz yuvarlak masamızda açacağız yine simitlerimizi. Hamurumuzu masamıza alıyoruz. Hamurumuzu şimdi bezelere de ayıracağız. Önce ikiye bölüyoruz. Şimdi bezelerimize de tek tek bölüyoruz arkadaşlar. Evet, bir yarımdan yedi adet çıktı. Öbüründen de yedi adet çıkacak. Toplam on dört bezemiz olacak.
Toplam on üç beze çıktı arkadaşlar. on dört dedik ama toplamda on üç beze çıktı. Şimdi bezelerimizi de biz hazırlıyoruz hemen. İkinci bezemizi de hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evde sokak simidini gayet kolay, pratik bir şekilde yapabilirsiniz hızlıca. Çayınız demlenirken hazırlarsınız ve pişirirsiniz. Arasına kaşar peyniri, karper peynir, e, ne istiyorsanız koyup da yiyebilirsiniz. Bu evinizde fırından çıkmış gibi böyle sımsıcacık ki zaten evde fırından çıkacak. Mis gibi gerçekten sokak lezzetini artık evinizde de yaşayabileceksiniz. Denemeyenler, bugüne kadar sokak simidini evde yapmayanlar varsa hiç üşenmeyin. Gayet kolay, pratik, bizim gibi yapabilirsiniz siz de. Şimdi bezelerimiz hazır arkadaşlar. Üzerine şöyle bir bez koyacağız. Yaklaşık bir on beş dakika kadar da böyle bir dinlendireceğiz. beş dakikada e, bezelerimizi dinlendirdik arkadaşlar. Mayalandırdık. Şimdi simitlerimizi de yapmaya başlıyoruz. Evet, bezemizi de açtık. Şimdi ilk simidimiz hazır. Şimdi ikinci simidimizi de yapıyoruz arkadaşlar. İki karıştan şu görmüş olduğunuz hamur iki karış kadar yeterli. İki karıştan biraz az da olsa da olabilir, kısa olsa da olabilir. Bunu da aynı hizada yapacağız. İkisini birbirine dolayarak yapacağız. Şimdi iki hamurumuz da bakın yan yana, ikisinin de ölçüsü aynı. iki karış kadar. Şimdi birbirine dolayacağız bunu. Gördüğünüz gibi birbirine doladık. Şimdi birleştiriyoruz. Birleşim kısmında şöyle masada birazcık yuvarlayabilirsiniz. Şimdi üçüncü simidimizi de yapıyoruz arkadaşlar. Yine baştan gösteriyoruz bakın. İki karışa yakın. Yani iki karış da olabilir uzunluğu. Çok kalın olmasın. Yani parmak kalınlığı da, da olsa olur. Kalınlık ölçüsü. Uzunluk ölçüsü de iki karış kadar yeterli olacaktır. İki tane aynı hamur elde edeceğiz çünkü. Şimdi ilk hamurumuz hazır bakın. Şimdi ikinci hamurumuzu da yine açıyoruz. Böyle detaylı gösteriyoruz ki arkadaşlar hani anlaşılır olsun. Bizim kanalın farkı bu zaten. Tüm yaptığımız tarifleri her aşamasını, her detayını püf noktalarıyla gösteriyoruz. Şimdi simidimizi yine birleştiriyoruz bakın. Birbirine dolayacağız.
Dolayarak gidiyoruz. Gayet kolay. Zaten ikincisinden, üçüncüsünden sonra eliniz e, alışıyor. Yani sokaktaki fırına eleman lazımsa fırıncıya, yani simitçi olarak artık hepimiz girebiliriz arkadaşlar. Evet, ilk birleşim yerinden yine birleştiriyoruz. O kısmı da masamızın üzerine birazcık şöyle elimizle iyice mühürlüyoruz açıkçası. Evet, üçüncü simidimiz de hazır. Evet, dördüncü simidimizi de yapıyoruz. Evet, dördüncü simidimizi de hazırlıyoruz arkadaşlar. Bakın birleştireceğiz şimdi. Evet, simit fırında eleman lazımsa güzel arkadaşlarım, bay bayan hepiniz girebilirsiniz işe artık. Simit yapmayı öğrendiniz. Kolay, basit. Maaşlar ne kadar bilmiyorum. Eğer iyi maaş alanınız olursa bana da mail atın. Ben de geleyim. Ben de geleyim. Ben de gideyim. Evet, birleştiriyoruz yine. İşler kesat malum. Evet, dördüncü simitimizde. Bizi izleyen simit fırınları varsa yazsın. İyi maaş varsa şöyle beş bin altı bin gelelim. Evet, bu da tamam. Şimdi arkadaşlar önce pekmezimize simidimizi iyice bandırıyoruz. İyice yediriyoruz bakın çevirerek. Sonra susamımıza bakın üzerinde böyle gezdiriyoruz. Her tarafına yediriyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi fırın tepsimizin içerisine bir yağlı kağıt koyduk. Onun içerisine koyduk. Diğerlerini de öyle yapacağız. İkinci simidi de hazırlıyoruz. Bakın pekmezli karışımımıza iyice simidimizi yediriyoruz. Sonra susama buluyoruz. Her tarafına yediriyoruz. Sonra da yine bakın fırın tepsimizin içerisine bir yağlı kağıt koyduk. Onun içerisine koyuyoruz. Şimdi fırınımızı iki yüz dereceye aldık arkadaşlar. on dakika önceden ısıttık. Fırınımızın simidimizi koyuyoruz. Kızarana kadar bekleyeceğiz. Bir tepsinin içerisine de biraz su koyduk arkadaşlar. Onu da en alta koyduk. Buhar ihtiyacını karşılasın diye. Arkadaşlar yirmi beş dakika sonra iki yüz derecelik fırınımızdan çıkarttık. Simitlerimiz pişti. Evet arkadaşlar, simitlerimiz pişti. Gayet de güzel, ee, sıcak. Bakın şöyle altını da göstermek istiyorum. Üstünü de göstermek istiyorum. Bayağı da bir sıcak ama yine de tutuyorum bu şekilde. Şöyle bir de böleyim sizin için. Of.
Gerçekten bakın efsane oldu. Ee, gayet kolay, pratik bir tarif. Siz de evinizde çıtır çıtır, dışı çıtır, içi yumuşacık simit yapabilirsiniz. Beğenmeyi lütfen unutmayın. Her gün on ikide yeni tariflerle karşınızdayız.